Evet canlarım. Güzel bir pazartesi gününden, hafta içinden herkese hayırlı mutlu, mutlu haftalar diliyorum. Sağlıklı bir şekilde güzel bir hafta geçirelim inşallah. Gene benim Müge Anlım. Şuraya şey kızarsın. Bunu ne yapacağım biliyor musun? Yumurtayı bunun üstüne kıracağım. Çayı bu tarafa koydum. Bunu da şuraya koydum şöyle. Dünkü yaptığım şu reçel. İncir reçeli. Şu biber turşum. Koymuştum ya yağlı biber turşusu. Şimdi ondan da koyacağım. Evet. Kıl biber turşusu çok güzel oldu. Ama yağlı turşusu. Oy. Evet canlarım. Hepinize yüz yüze selamlar canlarım. Az önce Batuhan yumurta kırdı kendine, gitti yumurta yedi. Ben de şimdi ilaç yiyeceğim. <coughs> Saat 11'e geliyor. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Pencereyi unutmadım ya. Şuraya unutulmuş. Kelebek olarak. Değil mi? Ses geliyor. Neyse olsun. Kız abi sofrayı almakla anam siz de dedi hiç iyi etmemişim ha. Ayağı ikide bir bükülüyor. Azıcık bir kenara kaydırsam bükülüyor. Bununla ben güya bununla şey açacaktım. Yufka açacaktım hep. Bununla olmaz. Allah'tan ucuzdu. 150 miydi? Ya ucuzdu. Bükülüyor. Ama anında böyle ortaya oturup da yemek yemek için çok güzel. Şimdi yarın diyetisyene gideceğim. Diyetisyen dedim, kimse anlamamış da demiş ki bacım boşuna para verme. Senin boğazını tutamazsın demiş. Hayatım canımın içi. Bu burada büyük sağlık ocağı var. Daha önce yapılıydı. Eski sağlık ocağı deniyor. Yıkıldı, yerine büyük büyük bir bina yapılmış. Eskiden küçüktü. Ve 6 ay önce açılmış.
5 ay mı dedi, 6 ay önce bura açılmış. Oraya diyetisyen falan, 2 tane diyetisyen gelmiş. Hatta sağlık danışmanlığı, diyetisyen 2 tane, 2-3 tane gördüm ya. Ben bir güzel kızımızla konuştum. O da orada oturuyordu. Bunlar yazarken, beni kayda alırken dedi işte günde gelirken ben dedim ki yavrum kortizon ilaçları ben kortizon herhalde daha öyle deneyim. İlaçları ben çok içtim dedim. Ben ondan şiştim dedim. Dedi abla dedi hangi ilacı içiyorsan yaz, yaz getir. Bugün şimdi onu da yazacağım. Onlar demek ki kendine yani öyle ya şey olmayacak mı? Hasta olanlar kortizon ilaçları ona göre ilaç veriyor demek ki. Ona göre ilaç diyeyim, ona göre şey yapacak. Yemek takibinde yapacak. Ben onun dediğini tutarım. Ya akşam yemin ederim var ya, öyle okuyorum şeyleri ki gözlerim yaşararak okudum sizi. Ne kadar yakından hepiniz biliyorsunuz benim ne çektiğimi, neler olduğunu, ne kadar yakından tanıyorsunuz beni ki. O kadar. Yani hepiniz takip ediyorsunuz tabii ki ama ince ayrıntılarına kadar oraya anlatıyorsunuz ya. Neler çektin sen, neler, aynı. Ay hiç unutmuyorsunuz benim gibi. Ve hepiniz doğruların yanındasınız ya. Doğru sözleri, doğru sözleri o kadar okurken böyle gözlerim yaşardı. Benim ne büyük ailem varmış dedim. Benim kendi ailemde burada YouTube ailesi. Ne güzel, ne büyük bir ailem var. Ha bak gene gözlerim yaşardı, gözlerim yaşardı işte. Okurken gözüm doldu, yere bir damla düştü. Hemen Esra ne yapıyorsun kendine gel dedim. Çünkü ağlarsam üzüntüye öyle gidiyor. Gözümden bir damla yaş gelince başım ağrımaya başlıyor. Hasta psikolojisine giriyor. Şimdi yavaş yavaş hasta psikolojisinden çıkıyorum. Sizlerin de destekleriyle, sizlerin de güzelliğinizle.
Ben sizi rahatsız edeceğim diye hocamı ben kapatayım dur, rahatsız edeceğim diye korktum. Siz dinleyemeyeceksiniz de sinir olacaksınız bana diye korkuyorum. <laughs> Ay canım benim, sizlere yani kulağınıza ses gitmesin. Bak bak. Görünüyor mu bilmiyorum. Dünkü şeyle yaptığım bu. Neyle yaptım? Limon bulamadım. Sonradan Batuhan getirdi çırpıkları ama ben çoktan yapmıştım. Şey tuzuyla yaptım. Limon tuzuyla. Harika oldu. Böyle şey gibi. Koyu jel gibi. Tadı da harika oldu. Kız önceden bir ara herhalde limonla yapılıydı bu. Ha. Yok, limon tozuyla. Annemin mi? Annemin herhalde bir ara limon tozuyla yaptığını hatırlayayım ben. Bacım buna elimle başladım. Elle yemek kadar lezzetli bir şey yok. Düşünsenize, en temiz de eliniz oluyor. Sürekli yıkıyorsunuz. Çatalı yıka getir bir kere yıkıyorsun. Her şeye daldır. Esra eski haline dönmeye çalışıyor. Ha bu arada kapya biberini yarım bırakmıştım ya. Bugün devamını yapacağım Allah izin verirse. Orada kaldım. Bacak daha tutmadı çünkü. Neden? Çorbayı yaptım. İşte biberi yıkadı, yıkıyorsun, şey yapıyorsun, fırından geçirdim, onu çıkardım. Reçeli yaptım. Tabii ki hepsine böyle önceden böyle değildim ama olacağım. Gene eskisi gibi olacağım. Ya daha yaşım kaç benim ya. Allah'tır ya. Allah büyüktür ya. Sinir ucu sıkışması geçecek. Yalnız biraz şundan fayda gördüğüm gibi geliyor bana. Ben <clears throat> İlk ağrım başladığında kendi ilacımı bırakmayacaktım. Kendi o sinir ilacımı bıraktım. Hani psikiyatri herkese ilaç veriyor artık. Bu delilik demek değildir. Akli melekelerim yerinde. <laughs> Biri de yazmış oraya, canım benim kurban olayım. Akli melekelerim yerinde. Henüz onu kaybetmedim. Ara sıra keçileri kaçırsam da toplayayım. Keçileri toplayayım. Bu ara sanki keçilerim ölmüş gibi ağlıyordum Mercan Bahat gibi. Bazen öyle oluyor. Keçilerim öldü besbelli. Ben de ağlayayım. Ya duygudan duyguya geçiş oluyor şimdi. Yavrularım, canlarım, biz duygusal insanlar için ya hele ben de söylüyorum ya, ben her şeyi en yüksekte yaşadım. En yüksekte. Yani acıyı da, sevinci de, öfkeyi de, üzüntüyü de, her şeyi çok yüksekte yaşayan bir kişiliğim var. Şimdi daha anlatmayayım. Melen kanalında anlatmıştım. Benim yeğenim, ay yeğenim diyorum, benim kardeşim İdris öldü. İdris öldüğünde bana haber geldiğinde ben nasıl elimden çamaşır yıkadım, çamaşır. Çocukların çamaşırlarını, bezlerini mi yıkadım ne dışarıda. Böyle ahşap bir ev, sahil kenarında bu annemlerin o tarafta yerde kırık dökük bir ev, ayağımı bastığım yer düşüydü zaten. Neyse o ev konusuna girmeyeyim ben. Çamaşır yıkadım. <clears throat> O arada Melek geldi. Melek dedi ki İdris ölmüş abla dedi. Anam ben o anda Melek'e yüzüne vuruyorum. Sen ne diyorsun diyorum. Leğenden kalkar kalkmaz. Beynim çıkacak gibi oldu. O da bir heyecanla geldi. Çocuk da ana ben de o anlarda 19, 18, 19 yaşlarındayım ben. 19 yaşındayım, 19. Sevican yeni doğmuştu. 19 yaşında doğurdum onu. Anam bir koştum, babam bayılmış, ortalık. Ben koltuk koltuk zıplaya zıplaya bağıra bağıra kardeşim, kardeşim, İdris, İdris, hayır, hayır olamaz, olamaz. Yalan söylüyorsunuz, inanmak istemiyorum. Olamaz. Ama o koltuktan o koltuğa an alayım böyle. Yani böyle zıplayayım, zıplayayım, hayır, hayır. Gitti beyin bende.
Ondan sonra işte çok yüksek yaşıyorum. Bu benim elimde değil. O zamanlar bile yüksek yaşamışım bunu. Ondan sonra anlatmayacağım değil mi? Bak anlatayım ama az anlatayım. Çok değil öyle. Ondan sonra arabaya bindik. Köylümüz, babamın köylü şeyi Şükrü diye kişi arabası var. Dolmuşu tutuldu işte. Bir kamyon tutuldu. Önceden cenaze kamyonda giderdi. Cenaze kamyonetin içinde babamın yüzü bu tarafa doğru, benden tarafa doğru. Yanında abim, amcam var. Anam ben babamın üzüntüsünü çünkü çok seviyordu. Çok seviyordu. Çok da masum bir çocuktu. Azıcık onun da böyle saflığı vardı. Anam ben böyle ona baka baka böyle böyle zaten ağlayarak gideyim ya, böyle bir vurmayla şeydeki camı kırdım. Adamın, ben öne oturmuşum işte. Babamı göreyim diye, babamı göreyim. Özel tutuldu ya araba zaten. Ben böyle bir vurmaya şey camını kırdım. Adamın dolmuşunun camını kırdım. Adam dedi ki olsun olsun. Ne yaptın dediler bana. Olsun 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 dedi adam. Hacım, o zamanlarda ben şimdi ne deli doluydu. O zaman daha çok deli doluydu. O zamanlarda her şeyi, yaşadığımın her şeyi yüksekte yaşadım. Bak şimdi de öyle. O durum şimdi beni panik atağa çevirdi. Gördünüz mü? Bak. Her şey çok heyecanlanıyordum. Bir şey beynime geldi mi onu alacağım. Uyku uyumazdım. Çok heyecanlanırdım. Bak. Buldun mu Esra panik atak? Ya, 3 sene ona çevirdim. Neyse canlarım, ben siz de kahvaltı yaparsınız. Hemen bunu atayım da siz de benimle birlikte yapın. Saat 11'e geliyor. 11'i 5 var.
Bunu içeyim de ben karşınızdan ayrılayım. Ya da sizleri yolcu edeyim. Dediğim gibi akşama o şey turşusunu koyacağım. Turşu mu deniyor ona işte. Koyamazsam her şey var. Koyarım ama koyamazsam doğrar dolaba koyarım. Daha güzel yoğurtlu yaparım. Onu öyle yaptıktan sonra ikisi de oluyor. Neyse canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Birlikte çok güzel. Ya özlemişim ya. Kimisi diyebilir gene. Elini şöyle tuttu, belini şöyle tuttu, şunu şöyle yaptı. Kahvaltı yapıyorum, kahvaltı. Ne derlerse desinler. Umurumda değil. Takip edeceğim yazıları anında engellemiyorum, kaldırıyorum. Beğenmediğim şeyi, ya beğenmediğim değil, başkası üzülecek. Bak, benim kaldırdığım bütün sosyal mecra hep açık herkese. Bak, benim yeğenim diyor ki, geçen akşam şeydeydik ki biz, Sercanlar'daydım ben. Yeğenim de gelmişti, abimin oğlu. Diyor ki hep diyor okuyayım diyor. O yorumlar ne? O seninle niye uğraşıyorlar o kadar diyor. Hani iyileri de söylüyor, kötüleri de. Sen diyeyim okuyarak mı izliyorsun diyeyim. He diyor. Tabletten izleyeyim yanından geçiyor diyor o yorumlar diyor. Çoğu öyle yapıyor işte, tabletten izliyormuş. Ben de ne bileyim. Ben de televizyona bağlıyorlar ya da şey tablette izlerken yanından geçiyormuş yorumlar. Evet gördüm geçiyordu. Şeyde Yasemin aç dedim, baktım geçiyor. Ben diye şeyden izleyeyim ben diye bazen tabletten bazen de televizyondan izlermiş de hani yorumları okuyorum diye. O yüzden yani kimse ailem üzülmesin diye ben ondan kaldırırım. Yoksa benim kendi kendime diyeyim ki yok Allah kimseye ailesiz etmesin. Bazen böyle dediğim de oldu. Kendi kendime Allah'ım dedim keşke hiç umursamasaydım dedim. Hani ailesi olmayan umursamıyor gerçekten. Gerçekten umursamıyor, orada bırakıyor hepsini. Ya da bilmiyorum nasıl bırakıyor, ben bilmiyorum. Ben dayanamıyorum. Benim ailemden birileri beni kötülediğini görüp de üzüldüğü zaman üzülür diye hep böyle düşünüyorum. Hep de böyle düşündüm. Üzülür diye. Neyse canlarım, ben sizlere çok öpüyorum. Kim ne derse desin ama izin vermeyeceğim, kaldıracağım. <laughs> Engellemeyeceğim de kaldıracağım. Sen nasıl yiyorsun, nasıl ediyorsun dedikleri zaman oradan kaldıracağım mecburen. Çünkü hakaret bazında yapıyorlar bazen bacım. Nasıl normal yemek yedim işte. Normal kahvaltı yaptım. Çatalı bıraktım da elimle yedim. Ne var bunda?
Yani bir sürü kişi var da hani önemli bir masa kurmuşum da önemli hani misafirlerim gelmiş. Misafirlerin yanında mı yiyorum? Yok. Bir de aynı tabakta yemiyoruz ki artık. Önceki gibi değil ki hiçbir şey. Önceden nasıl bir tasta yermişiz böyle bir tasta. Onun ağzı, bunun ağzı hep ona gireyim. Önceden bunu nasıl yaparmışız? Hep ortaya böyle bir sahan koyardık. Aynı sahandan, aynı tastan. <laughs> Neyse canlarım, öpüyorum sizleri. Akşama yeniden buluşmak üzere. Abone olmayı, videoyu yeni görenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Değerli güzel yorumlarınız beni mutlu ediyor. Ben bir iki gün, bir gün kapatabildim. Yorumu kapattım, canım çıktı. Sıkıldım. Okuyormuşum demek ki ben okuyup rahat ediyormuşum. Yani okuyordum da, kendim biliyorum da onunla rahat ediyormuşum. Güzel yorum yazın, olur mu? Yani bizi sevenlerden çok sevmeyenimiz olabilir. Yok, sevenlerden çok değil. Bak bunun haksızlık yapamam buna. Vallahi sevenlerimiz çok. Sevmeyenler de oradan buradan gelenler. Yani bizi sevmeyen insanların tarafından. Benim en büyük yanlışım işte. Neyse ya. Öpüyorum sizleri. Allah'a emanet ediyorum. Akşama görüşürüz inşallah. Bak nasıl iyi olmaya başladım Allah'ın izniyle. Bazen böyle oluyor, bazen şey oluyor. Kötü oluyor.